Bugün Golf yedi aracımızın bagaj su alma problemleriyle uğraştık. Aracımızı söktüğümüzde sağında solunda bir sıkıntı pek yoktu bu aracın. Sadece çok fazla toz içeri girmiş, çok fazla su vardı içinde. Arka paspaslara kadar ıslanmış. Bunun sıkıntıları arkadaşlar petekler. Bunun peteklerini onardık. Bir burada çatlağımız vardı. Bu arabaca biraz hasarlı bir araç. Hani biraz valiyeti biraz hasarlı. Şurada bir çatlağımız vardı. Bir çatlağımız aynı bir şekilde bu tarafta vardı inceden. Bir de şurada bir yarık vardı. Bunları onardık arkadaşlar. Şimdi peteklerini güzelce izolasyonlarını yaptık. Arkalı önlü. Şimdi bu peteklerin etrafları güzelce silikon çekildikten sonra arkadaşlar tekrardan beyaza boyayacağım. Şu kısımları da tekrardan beyaza boyayacağız. Bak bu fabrikanın çektiği kalın macun. Biz de aynı burada bir çatlak vardı. Siyah boyadık. Tekrardan üstünden beyaza boyayacağız. Mecbur boyayacağız çünkü silikonların üstünü siyah, hani aracın gövde rengiyle boyamazsanız silikonların ömrü kısa olur. Hani senesi gelmeden o silikonlar oradan komple kavlar gider. Buradan suyu almış. E, su da aynı bu şekilde şu kanal üzerinden koltukların altına doğru gitmiş. Havuzda halen sular duruyor. Şimdi sileceğiz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar, bilmiyorum bu araba niye bu kadar toz almış ama bayağı bir her buraları hep sildim ben. Buralar böyle komple tozdu. Buralar bayağı bir toz. Nereden gelmiş, nasıl almış bilmiyorum. Bayağı bir toz var yani aracın. Bu içinde yıkadık. Şuradan anlarsınız. Sanki dağda bayırda offroad yapmış. <laughs>